Yıllar boyunca canavarlar kuvvetli bir büyüyle yer altında kilitlendiler. Bu öyle bir büyü ki sadece yedi insan ruhuyla kırılabiliyor. Onların kralları ise barışçıldı ve daha fazla çalışmadan kaçınmak istedi. Ancak eninde sonunda ilan etti ki buraya düşen her insan ölecekti. Abbot Dağı. Birkaç insan bu dağa çıkmaya cüret ettiler. Çıkanlar ise bir daha hiçbir zaman görülmedi.
Hey selam, bugün Undertale Yellow serisinde başlangıcımızı yapıyoruz ve yanımda Burak var. Burak merhaba.
Evet, yine ben varım, merhaba.
Let's go, bugün sizlerle beraber yedi ayın sonunda Undertale Yellow serisi. <laughs> Heh, evet yedi ay önce çıktı ama biz şimdi başlıyoruz.
yedi ay ama olsun, sorun yok.
O zaman enter diyerek oyunumuza başlangıcımızı yapalım. Z, Y, enter. Y mi?
Y.
Y, Y.
Yes anlamında Y.
Ha Y, okey tamam. O zaman oyunumuza begin game diyerek başlangıcımızı önce config'e girelim ve auto sprint'i açtıktan sonra başlangıcımızı <laughs> yapalım. Let's go. Bu arada Aa, dur bir dur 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 dur. Vallahi geldim kanka, vallahi. Evet, oyunumuza başlangıcımızı yaptık ve kontrolcüyle oynadığımdan dolayı biraz bir zorluk <laughs> çekebilirim. Ben rahatıma düşkün bir adamım arkadaşım. Evet o zaman oyunumuza Evet o zaman oyunumuza Evet Evet, evet o zaman oyunumuza e, ya konuşamıyorum. Heh, Frogit merhaba. Frogit yolu kapatıyor. Amanake vuruşuyla öldürebilir miyiz? Öldüremedik evet.
Ölmüyor.
Merhaba Toriel.
Gizemli keçi bayan Frogit'i korkuttu.
Oh shit. Merhaba gizemli keçi bayan.
Aa, merhaba. İyi misin? Ne olduğunu merak ediyor olmalısın. Ben Toriel, harabelerin bakıcısı. Her gün buraya gelir bir düşmüşle bakarım. Sen uzun zaman sonra buraya gelen ilkisin. Korkma küçüğüm.
Dur bir annem arıyor.
Ne?
Arkadaşlar iki dakika bir bekleyin. İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
Burada seni korumak için elimden gelenin yapacağım. Gel, yeni evinde sana rehberlik edeceğim.
Yeni evim yeni. Oğlum Nuri Toriel'den daha hızlıyım. Checkpoint?
Yok.
Ne? Tamam Toriel merhaba.
Bak harabeler bu macera dolu. Kapılar ve kollar arasında antik bir füzyon var. Bir odadan öbürüne geçmek için çözümleri gerekiyor. Göstermeme izin ver.
Göster bakalım keçi bayan. Yaşlı keçi bayan. Kanka.
Şimdi ilerleyebiliriz. Beni takip et çocuğum. İleride daha fazla bulmaca var.
Hadi bakalım devam edelim. Merhaba Toriel.
Bu odada birkaç tane düğmeye basman gerekecek. Endişelenme, basman gerekenleri işaretledim.
Bu ne ya? Undertale texture pack gibi.
Muhteşem, seninle gurur duyuyorum çocuğum.
Let's go.
Şimdi açılmalıydı. Eminim ki doğrusunu işaretledim. Aa, endişelenme küçüğüm. Öbürünü çevirmeyi dene.
Aa, bunu şey yapınca düşüyorduk değil mi? Evet.
Gör- Oh my.
<laughs> Evet tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz Tori to to Tori.
Çocuğum, iyi misin? O amanın, korkarım ki sana ulaşamıyorum. Şimdi ayrılmak zorundayım. Aşağıda kalacaksın, tamam mı? Etrafta gezineme. Birçok canavar hala da insanlara karşı arkadaş canlısı değil. Korkma çocuğum, seni koruyacağım. Lütfen orada bekle.
Neredeyim lan ben? Lan bu ne? Oyunun başına geri döndük.
Sürekli düşüyoruz kanka dağdan böyle.
Harbi ya. Merhaba. O ne?
Kağıt parçası.
O kağıt ne?
İnsanların işte kayıp insanlar şeyi o. Kayıp insanlar burada.
İnsanlar buradan gidemiyoruz. Buradan gidemiyoruz. Şuradan gideceğiz. Dur. Oh, shit. Nereye geldim lan ben?
Boss fight. Oh my god.
Ha.
No.
<laughs> Merhaba Flowey.
Selam, ben Flowey, Çiçek Flowey. Hmm, kafan karışmış gibi. Toriel sana işlerin burada nasıl yürüdüğünü öğretmiş olmalıydı. Yapmadı mı?
Yapmadı mı? Evet, Toriel kötü.
E, sanırım küçük eski beni yapması gerekecek o zaman. Hazır mısın? Hadi başlayalım.
Hazırım. Aa, lan dur çok hızlı geçtim.
Lan ne oluyor? Dur, ne oluyor?
Dur dur dur.
Alvi ne demek? Sevgi demek.
Let's go.
Eminim onun hakkında endişelenmen gerekmeyecek. Yer altında canavar sana saldırmayı deneyebilir.
Evet şerefsiz canavarlar.
Eğer bunun gibi mermiler görürsen ne olursa olsun oradan kaçınman lazım.
Ha doğru.
Şu mermileri dodge'lamaya dene bakalım.
Let's go.
İyi iş çıkardın orada ahbap. Eğer ki canın acırsa ilerlemeni kaydedebilirim.
Olur.
Bu da demek ki eğer kötü bir şey olursa bunu olmamış gibi yapabilirim.
Eyvallah kral adamsın va.
Büyük ihtimal eve gitmek istiyorsun, değil mi?
Ha.
Peki ileride uzun bir yolculuk var. Eğer herhangi bir zaman kaybetmeye ihtiyacın olursa beni ara. Şu küçük şehri etrafta senin için bırakacağım.
Neyleri? O kral adam checkpoint'i verdi bana.
Bu şekilde beni bulman kolay olacak. Eğer bunlardan bir tanesini görürsen beni ara ve sonrasında senin için kaydedeceğim. Aynı şu an yaptığım gibi. Bir şey daha var. Bütün canavarların kralı Asgore insanları öldürüyor.
Vay şerefsiz.
Buradan çıkmanın tek yolu onu öldürmek ve şey... Bayağı küçüksün. Bu o kadar önemli değil gerçi. Önemli olan şey şu ki bana sahipsin. İleride ben izin vereceğim ama lütfen dikkatli ol. Aşağıda her türlü tehlikeli tuzak var. Ve bu yerdeki bazı canavarlar duydum ki ziyaretçileri sevmiyorlarmış. O yüzden bol şanslar.
Sorun değil benim için sorun değil. Ben de sevmiyorum. Sus ne? Checkpoint açacağım ben. Ben de ziyaretçi sevmem. Ama ben ne? Vallahi şu anda konuşma özürlüsüyüm ya.
Ne ziyaretçi misin?
Sen kimsin ya? Öl.
Şu anda B bir Türkçe kanka şu anda.
Geber ya.
Ölmüyor da. Yani böyle mi bitiyor?
Evet saldırıyor bak. Bu nasıl saldırı ya bu ne?
Kanka ölüyorsun dur.
Allah. Dur.
Ölüyorsun dur.
Kanka zor. Heh okey. Aa, lan. Hayır yanlış tuşa bastım ya.
Oo, pasifist gidiyor arkadaşlar.
Beleş X P'm boşa gitti. Bu ve bu. Let's go. Bekle.
Nasıl yaptın kanka?
Ne bileyim ben.
Puzzle'ları tekliyoruz.
Fuck.
Asgore.
Real Dreamer. Oh my god. Selam. Sonunda seninle yüz yüze tanışabildiğim için mutluyum. Ne kadar oldu? Eğer geri döner misin diye merak ediyordum. Hayır, bu kadar direkt değil. Kimi kandırıyorum? Seninle hiçbir zaman bu halimdeyken buluşma imkanı bulamayacağım. Sadece şunu bilmeni istiyorum ki başka seçeneğim yoktu. Öyle olmalıydı.
Kimle konuşuyorsun lan sen? Kendi kendine konuş. Alzheimer, Alzheimer mı? Deli deli.
Ha?
Merhaba.
Kim?
Ben.
Hayali şeyler görüyor olmalıyım.
Gel buraya, gel gel. Gel lan gel. Kaçma. Kaçma, gel buraya.
Kaç gel gel.
Kaçma. Kaçtı. Koş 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 koş. Beleş X P. Lan bu ne lan? Penilla. Çizimci ablamız amına ke vuruşu.
Geliyor. Sadece birbirine birleştireceğim.
Ha? Abo. Bully resim dersi şey mini dur. Kaç.
O daha zor bu arada.
<laughs> Ve bam.
O zor bu arada.
Sen oynamayı bilmiyorsun. üç X P.
üç x.
Let's go.
Hiç gelmeseydi keşke.
Checkpoint, checkpoint.
Selam. Görüyorum ki hala tek parçasın. O tuhaf şeyi gördün değil mi? Eğer buradan çıkmak istiyorsan onunla birleşmen gerekecek. Gerçi bu problem olmaması lazım onun. Ve eğer öyleyse bile işte ben bu yüzden buradayım.
Let's go, checkpoint'imizi aldık. Weird o adamla savaşma zamanı. Ve neredeyim lan? Buradan mı gideceğim? Abi ne?
Fiyat listesine göre bu bir limonata standı. Bardağı beş altın.
Alalım bir tane.
Kendine bir bardak limonata döktün ama parayı alacak hiçbir kişi yoktu. Ne kadar kötü bir servis. Bahşiş bırak.
Hayır lan, niye bırakayım, ben mal mıyım? Limonata kalmadı. Ha, limonatanın infosu ne? yedi can. Okey, fazla bir şey değilmiş. Aa, ne oluyor? Mısır tarlası. Mısır mısır tarlasında. Amına kem.
Mısırla kapışıyoruz mısır.
Let's go. Seni patlamış mısır yapacağım.
Ekran dolu. Canım yandı.
E, bir zahmet kafana vurdum silahla. Bunları öldürünce bir canım acıyor ama sorun değil. Barabap barabap bap bap bap. Ne yapacağım?
Gideceğim.
Nereye?
Dışarıya.
La bir beni bırak bir lirana.
Yani uçan arka lan vuramadık da.
Lan. <laughs>
E, bir bot almak istiyorum. Satan var mı?
Ne?
Bot.
Botu ne yapacaksın sen? Hay ağzına amına ke. Öl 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 öl. Bırak, öleceğim abi ben bunu. Bam.
Oyuna bir tık detaylara kasmış Hakan ya. Dur.
Şalter. Lan.
Ee, yani genocide yaptı yani.
Yokum ben. Yokum. Buradan mı gideceğim?
Evet.
Diğer taraftan gidersek ne oluyor? Aa, şeker var orada, onu almam gerekiyor.
Gidemiyorum.
Beni sal, beni sal.
Sağ beni yenmedi.
Lan bir beni buraya.
Allah'tan kaçabiliyoruz ha.
Şekeri alalım. Güzel. Gel, gel, gelme, tamam, boş ver. Git.
Şunları öldürsen genocide yapmıştım bu arada, biliyor musun?
<laughs> Neredeyim? Bu ne?
Piçlik bu ne?
Bu ne?
Bir dakika bu. Aa mermi lan bu.
Aa, alalım o zaman.
Küçük çakıl taşları şeklinde biçimlendirilmiş mermi.
Kullanalım mı? Let's go. Bunu atıyorum.
He ya, plastik mermi at.
At. Let's go.
Taştan mermilerimiz var. Çakıl taşından mermi var.
Taştan mermi. Dın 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 dın. Kombat değişti mi şimdi? Heh.
Vallahi hiç bilmiyorum. Bu mermiyi ilk defa görüyorum.
Bir bakalım, dur be. Bir bakalım.
Bu mermiyi ilk defa görüyorum ben. Taş fırlatıyorsun ha.
O kanka.
Tamam öldü lan kanka.
Güzel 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 güzel.
Genocide ne zaman? Neresi genocide?
Uğra sevdim.
Welcome to
Hop amına ke.
Çok iyi, sevdim sevdim sevdim. Ben de bunu ilk defa görüyorum bu arada. Undertale Yellow da bunu biliyor muydu? De, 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 şalter. Aa.
Eylemlerimden şüphe duymak yanlış mı?
Sen orayı nasıl geçtin?
Önceden hayattan keyif alırdım. Önceden. Ama şimdi geriye dönemiyorum. O gün ne olursa tekrarlanırdı öyle yapabilseydim.
Bomboş yapıyor. Gel vs. Gel vs.
Bu ne? Neden kendi kendime koşmaya başlarım her zaman buraya geliyorlar? Biraz da dinlemem lazım.
Ben gerçeğim. Kaçma artık, yeter. Bak bahaneyle kaçıyorsun. Biz de izliyoruz kanka. Biz de mal. Aç şunu. Ha. Şalter. Diğeri dikenli.
Orada on kere vurmuştun kanka.
Kanka şu oho lan. Merhaba, aynı ayna söyle bana. Amına ke vuruşu yapabilir miyim bu hayatta? Oha, kırdım aynayı.
Bu iyi değil.
Hiç iyi değil. Aa, de, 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 de. Allah, ölmem değil mi?
Kanka ölme ihtimalim var bu arada.
Yok yok, ölmem ölmem. Amına ke vuruşu. Let's go. Oo, altı X P güzel geldi. Merhaba Flowey.
Amanın burası biraz tozlanıyor ha.
Ha lan genocide. Oo. İlerleyebilir miyim?
Kanka ne oluyor?
Kanka.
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 Dayak. Dayak geliyor kanka, dayak.
Ne dayağı? Aha, let's go. Ne geldi? Kedi yarasa.
Neye benziyor? Hiçbir şeye benzemiyordu burada.
Kedi yarasa işte. Merhaba. Aha. Kanka.
Kanka.
Yapıyorum bak. Who dares disturb my restful sleep? Halt! Stranger, your noisy tactics and read my bedtime routine. Devamını bilmiyorum.
Boş ver, bu öldü, geber.
Tamam. Öldür geber lan.
Kill them all.
Such a company isn't watching in my home. If you disagree, then disengage and leave me well alone.
Lan.
Çok iyi şarkı.
Hareket etme. Ses çıkarma. Şşş.
Abo, mavi tamam. Müzik çok iyi. Let's go. Lan ölecek, hayır.
Hayır hayır, ses acıtıyor, ses acıtıyor.
Lan dur. Dur dur dur. Turuncuyu öldürmek istemiyorum ben bunu. Öldürmeyeceğim ben bunu. Konuşalım.
Despet'in umutları tükenmiş gibi.
Hayır, öldürmeyeceğim.
Hayır, ses acıtıyor, ses acıtıyor.
Lan niye mavi atıyorsunuz? Okey. Saldırı güzel. Öldürmeyeceğim seni. E, ne yapayım? Şu yapayım.
Despet'in canı şu anda umursamak için çok fazla acıyor.
Özür dilerim.
Aynı şeyi söylüyor, yapacak bir şey yok.
<laughs> Kanka öldürmek istemiyorum ben bunu. Bu ne?
Bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Hayır, öldürmeyeceğim ki. Merhamet. Hayır.
Olmuyor, ölecek ha.
Hayır, ölmeyecek.
Kill them all ha.
Müziğini çok seviyorum ben bunu.
Proceed kanka, kill them all.
Hayır, öldürmeyeceğim. Ha, izle. <laughs> Hayır ya.
Kill them all kanka.
Ama özür dilerim. Dur, vurmadım. Dur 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 dur. Vurmayacağım.
Kill them all kanka. Kill them all.
Hayır, öldürmeyeceğim. Başlayabiliyordum sanırım. Sarı yanıyordu ismi. Başlamak istiyorum.
Proceed kanka.
Öldürmeyeceğim. Konuşalım.
Proceed. Yok, proceed kanka.
Tamam lan geber ya. Bu ne? Seninle mi uğraşacağım be?
Denedim ben denedim aga.
Ha, güzel sessizlik. yedi X P dört altın.
Kanka ben thumbnail almayı unuttum baş.
Kazandım. A o o o o o.
Aa, aa, başa dönüyoruz. Başa dönüyoruz. Burak gel thumbnail al. <clears throat> Ee kanka nasılsın?
Ne gelsen?
Değilim. Senden ne haber?
Yani
Peki geri döndüm ya. Flow bana bir şey diyecek mi?
ha.
Aa!
Hey, bu kadar geri ne yapıyorsun? Çıkış öbür tarafta aptal. İlerleyelim.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Thumbnail almak için başa dönüyorum. Ben de zevkimden değil ya. Heh.
O o o.
Story of Under. Hop checkpoint. Lan böyle her iki dakikada bir checkpoint.
Hı, iyi yapıyor gibisin. Bir kere bilemedin. Öleceğini düşünen değil ama hazırlıklı olmak iyidir.
Değil mi? Puzzle.
He.
Puzzle mı?
Bulmaca.
Shit. <laughs> Ya sen kimsin? Bu ne?
Halı. Bu ne?
Aman ke.
Ne abi bu?
Uçan alı pençelemle.
Pes etmiyorum.
Etme lan bana ne? Bu ne lan? Tava atıyor üstü. Tencere tava.
Ne?
Bam. De de de.
Geber.
Ölmesi de bir saat alıyor. Aa level at.
Bakın bir genocide ne oluyor?
Bu ne?
Bu bulmaca he.
Hay a.
Abi bugün cuma mı lan? Var mı?
Bugün cuma enseyi kap. Kanka.
E, e kanka.
Ya ya. Let's go. Bu ne? Ha okey. Yukarı gidelim bakalım.
Açılmıyor.
Oo. Bu ne lan? <laughs> Aa ne?
Allah Allah.
Ha? Neredeyim lan ben? Aa ne buldum? Tüy buldum.
Evet, tüy, tüy ne yapabiliyoruz? Bu değil tüy. Tüy.
Armor, armor, armor.
Arbo, tüy armor mu olur lan?
Olur tabi. Peçi attım. Okey tamam devam.
Fırlat.
Bu ne? Taş.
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 Taştan geçilmiyor.
O ateşle. Ateş beni çağırıyor.
Ateş seni çağırıyor.
Ateş beni çağırıyor.
Ne oluyor?
No. Aha gel la V S atak artık yeter.
Yine geldi.
Kaçma kaçma. Kö
Ah. Oh my god.
Heh gel.
Um,
Gel.
kim olduğunu bilmiyorum ama sormam lazım. Lütfen git.
Soru değil ki.
Öyle demiyormuş ki boş ver.
<laughs> Checkpoint.
Mesela çok uzak bir mesafe kalmadı artık. Sadece şu depresif adamın işini halletmen lazım. Ondan sonra haberden çıkacaksın. Öbür tarafta görüşürüz ahbap.
Görüşürüz. Checkpoint'imi ver bakayım bana. Flowey kral adam. Bu ne?
Ha.
Mısır. E alalım. Allah Allah.
Örümcek ağında olduğu için anlamıyorum çünkü yapışkan olduğundan dolayı.
Burası ne?
Ne?
Ne anlatıyorsun kanka? Ha o, ye o yeri açtık.
Hmm.
Okey. Kısa yol orası değil mi? Aynen tamam. Ben zekiyim arkadaş.
Hmm.
Bu ne lan? Mıs çök, mısırlara çök. Alacağım tabii. Corn dog. on iki can çok iyi. Bunlara da çökeyim.
E hocam.
Eee. A lore neymiş?
Çekere basma.
Özür dilerim. Dın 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 dın. Burada bir şey var mı?
Yok.
Ya varsa?
Orada sens var.
Oh shit. Dur checkpoint alalım tekrar.
Ne o yüz lirası kadardan mı korktun?
Korkmadım lan.
Bak sadece savaşarak ona karşı kazanman lazım. Kolayca ölecek. Eğer fark etmediysen. Gerçekten özenmeyecek. O yüzden git de öldür onu.
Öldürmeyeceğim, korkuyorum.
Hadi ama çocuk ona kimin patron olduğunu göster.
Korkuyorum ama korkuyorum. Tekrar konuş benimle. Ha aynı şey tamam.
Gayet evet. Nasıl oldu?
Artık bokunu çıkarma diyor yani oyun yapımcısı.
Yani yürü git savaş hadi yeter.
Heh, merhaba Toriel.
Sen hala beni mi takip ediyorsun?
Yolumun ortasındasın.
Yalnız kalmak istediğimi netleştirmişim diye düşünmüştüm. Anlamıyorum, sen aynı onlar gibisin. Bu bir çeşit perilenme mi? İşini bitirmek için mi geldin? Buraya kadar geri çekilmek yeterli değildi. O yüzden şimdi beni avlıyorsun değil mi?
Nokta nokta nokta. Ya bakın döveceğim seni.
Ve ben de gerçekliğimi, acımasızlığımı kabul etmek üzereydim. O gün sana ne yaptıysam kendi isteğimden değildi. Ben sadece şeydim. Boş ver, sözler yeterli değil. Ben hiçbir savaşmak istemiyorum. Ama sen evimi işgal ettin. Çıkış kapalı ve burada kalamazsın. İzin vermeyeceğim.
Aha. O ne lan? What the fuck?
Yapacak bir şey kaldı.
Oha. Ne oldu lan? Elektrik dalıv dalıv geldi.
Oy.
Dalıvı nasıl yeniyorum ya?
Bu ne? Sen kimsin? Ne oldu bakalım.
Amına ke vuruşuyla. Dalıv öleceksin.
Girdiğin şekilde çıkabileceğini düşünmüyorum. Çıkamazsın değil mi?
Çıkarım.
Bu ikimiz için de daha kolay olurdu.
Hadi bakalım nasıl saldırdılar? Okey tamam. Yıldırım atıyor.
Saldırı gibi.
Acaba hitbox'ları nasıl yıldırımların?
He.
Neyse.
Daha sıradaki saldırısından korkuyor gibi gözüküyor.
Ulan dalıv gel bakalım. Amına ke- lan.
Sen de nereden geldin?
Yukarıdan düştüm.
Burada çok fazla erişilebilir giriş yok.
Lan dalıv yapma. Dalıv. Okey tamam, saldırılar basit ya. Amına lan vuramıyor.
İlk boss ya. Vuramıyoruz ki. Bildiğim tek şey şu ki bir şekilde beni buldun. İşleri daha zor yaptığım için üzgünüm ama bu sefer korkup kaçmayacağım.
Hadi bakalım. O ne lan? Dalıv ne yapıyorsun? Bu saldırı ne? Dalıv? Amına ke. Let's go, bu sefer vurdum.
Onu vurduk sonunda. Öbür canavarlar, onları da mı rahatsız ettin? Onların aktivitelerine ayak uyduracak kadar umursadığımdan değil ama. Telefon çalıyor.
Okey lan Burak. Okey ama tamam, yavaş davranmamam gerekiyormuş. Okey güzel.
Daha, daha insancıl tarafı bir tür çatışmada gibi gözüküyor.
Hop amına ke. İnsancıl tarafımı bırakmayacağım seni.
Harabelerin bu kısmı benim evim ve benim evimin kuralları var. Yerliler bunu anlıyor.
Aa, bu ne? Okey tamam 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 tamam.
Saldırı.
Fazla zorlama davul. Davul mu? Da, dalıvı. Bu nasıl isim oğlum? Dalıv diye isim mi? Neyse.
Daha korkutucu bir şekilde bakmaya çalışıyor.
Hadi bakalım. Amına ki vuruşu. Ölmek de bilmiyor.
Ben de bunun olacağından korkuyordum. Ne kötü bir şans. Biliyorsun inançlarına rağmen canavarlar kötü değil.
Aa tamam. Aa, Asgore. Adam yıldırım çıkardı şeyinden. Şalından yıldırım çıkardı adam, dur.
Adam yapıyor ya şarkı.
Vallahi kanka çok ani hareketler yapıyor.
Daha tehditkar bir şekilde bakmaya çalışıyor.
Shit. Bam. Ölmüyor.
Canavar ırkı umut demektir. İyilik demektir.
Hadi lan oğlum.
Buradaki herkesin bulmaya çalıştığı tek şey birazcık eğlence.
Ben çok eğleniyorum şahsen. Aynı saldırıları yaparken sen eğleniyor musun peki? <laughs> Okey tamam, öldüreceğim artık. Gereğinden fazla uzadı.
Fakat sanırım sen eğlence adamı değilsin.
Aynı saldırıyı yapma, senin evini bulur. Loopladı saldırıları ya. Dö dö dö. Dalıvı öl. Öl artık.
Kimi kandırıyorum ki bana inanmayacaksın. İlk saldırganlaşan bendim.
Ah be Dalıv. Rüyamda Enis Kirazoğlu ile trende gidiyor.
Ne güzel.
Ha amına ke vuruşu. Let's go.
Öyle hadi yeter ha.
Heh, bu adil değil. Son hoşça kallarımı diyebilmek şansını elde etmem gerekiyordu. Fakat görüşürüz diyecek kimsem yok. Kabul etmek zor fakat ben sanırım bir süre kendime yalan söylüyordum. Burada işler daha da yalnızlaştı.
Ah be dalım.
Hiçbir zaman sözler aram iyi olmadı. O yüzden sadece şunu diyeceğim. Üzgünüm herkesten.
Ah be reis. Oha iki level gel.
Ne oluyor kanka? Uh.
Let's go. Amına ke vuruşuyla için. Dalıvın evi, dalıvın evi. Oğlum bok gibi ev ya. Mısır mı yiyorsun sen her gün? Ne, ne garip adam ya. Gidiyorum ben. Dalıvı dövdüm, dalıvı dövdüm. Dalıv. Ha. Teşekkür ederim. Tahtadan çıktı Flavi. Tahta kurusu.
Selam. Bunu bekliyor muydun? Düşmüş olabileceğinden biraz daha yardımseverim ben. Kendi başına yapamayacağın her şey benim işim. Neyse. Buraya kadar gelme değiş. Adamım senin tarafında olduğum için mutluyum. Hazırlan çünkü önümüzde uzun bir yolculuk var. Bu çok eğlenceli olacak. Ne bir tarafta göreceğim. Ahbap.
Okey, görüşürüz. Görüşürüz. Aa ne? O ne?
Uuu.
Aman beyaz ışığı görüyorum. Burak beyaz ışığı görüyorum.
Öbür taraf kanka.
Burak.
Bu kadar.
Let's go. Rengim değişti. Rengim soldu, buz gibi, götüm dondu, burası ne böyle. Snowdin'e geldik ama farklı bir Snow. Snow Snow'ya geldik. Tam Snowdin değil.
Hey ben Sans.
O no.
İskelet Sans. Selam. Eski arabalardan kurtulmada tebrikler. Şimdi istesen de geri dönemezsin. Taze havanın düşüncesi bile heyecan verici değil mi? O kadar da kendine kaptırma. Hala yer altındasın. O şaşalı yeryüzü havana bir süredir yakın olamayacağız. Şimdi yapraklarım donmadan önce ilerleyelim. Hoppa.
Hoppa.
Arkadaşım.
<laughs>
Aslında adı neydi ya? Kesinlikle Ahbap değil.
Benim adım Adalet.
Adın Silah Şapka.
İşte bu. You're goddamn right.
Öyle mi?
Ha.
Ha, pekala Silah Şapka. Yeter kadar konuştuk. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben checkpoint'imi versene. Sen çok kral adam.
Ne ahbap? Bu arada niye böyle zaman harcıyorsun? Yeni bölge birazcık korkutucu mu?
Lan checkpoint versene, sus.
Adam yapabilirsin. Kayıt noktasına ihtiyacın olacağına ben şüpheliyim. Sadece kar var, buz var, canavarlar var ve yüksek olasılıkla donma riski var. O kadar da büyük şey değil ahbap. Hadi şimdi gidelim.
Hadi gidelim, checkpoint'imizi de alalım. Ve bu Deltarune noktasına bakalım.
Evet, oh my god.
Let's go. Dokun.
Dokunacak mısın?
Dokundum. Ne oldu? Başı.
Kötü bir zaman gel Clover.
Evet o zaman bu bölümün de burada sonuna gelelim. Undertale Yellow sonunda başlangıcımızı yaptık. Söylemek istediğim bir şey var mı Burak?
Evet, geç olmaya başladık.
Evet.
Öyle.
Evet. Evet o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Undertale videolarında veya başka videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.